Neden bu metni seçtim? Önce onu söyleyeyim. Bu metin e, E B A üzerinden de arkadaşlar e, bir hafta falan bu e, ders işlendi. Ekranza metni üzerinden yaklaşık üç tane ders yapıldı. Şimdi biz de bu e, üç tane derse e, mütakiben biz de bu e, metni işleyip bununla ilgili etkinliklerimizi yapalım dedim. E, bu metin sizin e, muhtemelen Türkçe kitabınızda yok. Çünkü e, Milli Eğitim'in kullandığı iki tane Türkçe kitabı var. Ve bu iki Türkçe kitabından e, nasıl söyleyeyim? Birisi farklı yerlerde kullanıyor, birisi farklı bölgelerde kullanılıyor. Yani e, Türkiye'deki bölgelere göre ayırmışlar bu kitapları. Şimdi arkadaşlar şöyle yapalım. E, nasıl yapalım? E, şimdi dersimizi işleyeceğiz. Tamam mı? Metnimizi işleyeceğiz. Sonra sorularımızı çözeceğiz birlikte. Hazırsanız dersimize başlayalım. Şu anda acaba e, yayın net olarak siz görüntü alıyor musunuz? Ses net olarak size geliyor mu? Onu bilemiyorum. Onun için benim bir deneme yapmam gerekecek. Şuradan kulaklığımı takayım telefona, bir kendim de bakayım. Net bir, sağlıklı bir görüntü geliyorsa buradan başlatacağım arkadaşlar. Ha, tamam, gayet iyi. Şimdi dersimize başlayabiliriz arkadaşlar. Şimdi ekranza metnini işliyoruz. Arkadaşlar süper bir bilgisayarın olsa onunla neler yapmayı isterdin? Şimdi şöyle bir soru sormuş. Süper bir bilgisayarın olsa onunla neler yapmayı isterdin? Evet, bu güzel bir soru. Neler yapmayı istemezdik ki? Bakın arkadaşlar. Ee, iki tane kardeş galiba burada uyuyor. Ee, şu bilgisayardan bir yatak ve şurada bir kasa var. Değil mi? Dikkatini çeken başka bir şey var mı? Gezegen gibi bakalım. Evet. Şimdi Emre ve Eren ekranzalarında, ekranzalarında hem ekran za değil mi? Hem ekran hem de ranzalarında uyuyorlar. Birazdan robot köpek, Robokök gelip onları uyandıracak. Bugün çok işleri var. Ödevlerini elektronik posta ile öğretmenlerine yollayacaklar. Dedelerine cep telefonundan gülücük gönderecekler. Evet, şöyle bakalım. Bakın çocuklar. Heh. Sanal ortamda ders yapmaları çok kolay oluyordu. Üç boyutlu gözlükleri takınca her şeyi gerçekmiş gibi yaşıyorlardı. Her yerde ekran vardı. Cep telefonundan bıkınca tablete, tabletten bıkınca bilgisayara koşuyorlardı. İnternetsiz bir hayat düşünemiyorlardı.
Anneleri çocuklar yemek hazır, haydi sofraya diye sesleniyordu. Tamam anne geliyoruz diyorlardı ama oyundan kalkamıyorlardı. Arkadaşlar şu anda bizim durumumuz gibi bir şey değil mi? Uyarılara kulak asmıyorlardı. Tuvalete bile tabletle gidiyorlardı. Muhtemelen içinizde ya da ailenizde bu durumda olan vardır. Ekrandan uzak kalamıyorlardı. Bakın çocuklar resmen bağımlı olmuş değil mi? Evet, devam ediyoruz. Bakın dışarıda bir tane çocuk var, görüyor musunuz? Çobanlık yapıyor, koyunlar var. Bir gün dedeleri hastalanınca köye gittiler. Dedeleri onlara özlemle sarıldı. Güzel bir masal anlattı. Bu masaldan çok hoşlandılar. Daha önce izledikleri animasyonlar onları bu kadar mutlu etmemişti. Elektronik hiçbir aletin olmadığı bu yer sanki başka bir gezegendi. Hiçbir şey ekranda gördüklerine benzemiyordu. Evet, bakın görüyoruz. Dedeleri onlara yavru bir köpek verdi. Çocuklar sabah akşam Neşeli adını verdikleri köpekle oynadılar. Eve dönüş zamanı geldiğinde Neşeli'yi de yanlarında götürmek istediler. Anneleri bir canlıya bakmanın sorumluluk ve ilgi gerektirdiğini hatırlattı. Babaları ise Neşeli'ye bakmanın robo köpeke bakmakla aynı şey olmadığını söyledi. Emre, biliyoruz, biliyorum babacığım ama Neşeli bizi çok seviyor. Ondan ayrılmak istemiyoruz dedi. Hep birlikte arabaya bindiler ve evlerine geri döndüler. Evet çocuklar, gördüğünüz gibi Emre biraz bilgisayardan uzak kalınca daha farklı doğaya dönmüşler ve e, yaşamanın keyfine ve tadına varmışlar değil mi? Bakın dedesiyle ne kadar mutlular. Elektronik bir alet olmasa acaba dünya ve gezegen nasıl olur? Bakın böyle resimleri göstereyim size. Sizce hangi durum daha güzel? Şöyle bağımlı olarak bilgisayarın karşısında mı durmak yoksa doğayla iç içe mi olmak? Bak şu anda biri Mario oynuyor, diğeri de araba yarışı oynuyor değil mi çocuklar? Bileniniz vardır. Evet, devam edelim. Şimdi e, sorulara bakınca tekrar takıldığımız yerleri bir daha okuruz arkadaşlar. Evet, kelimelerle anlamlarını eşleştirelim. Kelime çantamızı dolduralım. İnsana benzeyen bir makineyi programlanabilirim. Ne olabilir arkadaşlar? Ne demek bu? Robot değil mi? Evet.
Beni taktığınızda her şeyi gerçekmiş gibi görmenizi sağlar. Bu ne? Üç boyutlu gözlük değil mi? üç D gözlük diyorlar hatta. Merak ettiğiniz her konuda sizi bilgilendiririm. Oyunlarla, filmlerle sizi eğlendirebilirim. Arkadaşlar ben cevap verirken birkaç saniye bekliyorum. Şu şey, şundan dolayı, yani siz kendiniz de düşünün cevap verin diye. Anladınız mı? <clears throat> Yoksa düşündüğümden değil yani. Evet, bu da ne? Tablet. Aletler benden güç alarak çalışırlar. Ne bu arkadaşlar? Pil. Şimdi e, biz şuralara numaralarını yazalım arkadaşlar. Tablet üç müydü? Tablet üç numaraydı değil mi? Evet, bir dakika bekleyelim. Heh. Tablet üç numaraydı. Robot bir numaraydı. Pil, pardon tablet, heh, doğru. Pil dört numaraydı. üç boyutlu gözlük de iki numaraydı. Değil mi? Bakalım bir daha. Evet. Anlaşıldı mı? Anlaşıldığını varsayıyorum ve devam ediyorum. Emre, e, ikinci soru, evet, metinle ilgili sorular. Emre ile Eren ödevlerini öğretmenlerine ne ile yolluyorlar? Evet, bakalım Emre ile Eren ödevlerini kesin bilgisayar e, kurdu oldukları için e-posta yoluyla gönderiyorlardır. Yine de bakalım ne ile gönderiyorlarmış. Ödevlerini elektronik posta ile, gördünüz mü? Elektronik posta ile, yani e-posta ile öğretmenlerine gönderiyorlar. Hemen yazalım mı oraya? Ne ile gönderiyorlarmış arkadaşlar? Elektronik posta ile. Evet çocuklar, lütfen dersi dinleyelim. Tamam mı? Sonuna kadar sabredelim. Bunlar gerçekten çok önemli şeyler. Bunun e, faydasını ileride göreceksiniz. Öğretmenimiz demişti dersiniz. Elektronik posta ile gönderiyorlar ve e, başka arkadaşlarınız varsa birinci sınıfa giden onları da yönlendirin. Bizim sınıfımızda olması şart değil arkadaşlar. Türkiye'nin herhangi bir yerinde olabilir. Faydalansınlar bu durumda. Anneleri sofraya çağırınca ne yapıyorlardı arkadaşlar? Hemen geliyoruz diyorlardı. Ama bilgisayarın önünden kalkamıyorlardı değil mi? Evet. Hemen geliyoruz anneciğim deyip ee, ekranın önünden kalkamıyorlardı yazalım. Oyundan kalkamıyorlardı aslında da. Kalkamıyorlardı. Evet. Evet çocuklar, dedeleri Emre ile Eren'e ne veriyordu? Hatırladınız mı? Bir köpek veriyordu değil mi? Bakın görelim mi? Oraya bakalım mı tekrar? Heh, şurada yazıyordu, dur. Dedeleri onlara yavru bir köpek verdi değil mi? Köpeğin adı neydi? Neşeli. Yazalım mı? Dedeleri Dedeleri onlara yavru bir köpek veriyordu. Tamam mı? Evet. Emre ile Eren niçin Neşeli'yi yanlarında götürmek istiyorlardı? Niçin götürmek istiyorlardı arkadaşlar? Hatırladınız mı? Bakın hatırlayamayabilirsiniz. Bu sizin bilmediğiniz anlamına gelmiyor. Hatırlayamadığınız zaman da tekrar bakın ve orada e, metinden okumaya ne yapın? Çalışın. Tamam mı? Ee, ne diyordu? Neşeli bizi çok seviyor, ondan ayrılmak istemiyoruz dediler değil mi? Niçin yanlarında götürmek istiyorlarmış? Neşeli'nin onları çok sevdiğini düşünüp yanlarından ayrılmak istemiyorlardı. Neşeli bizi çok seviyor, yanımızdan ayırmak istemiyoruz. Heh. Tamam. Buraya kadar herhangi bir sorunumuz yok. Gayet iyi gidiyoruz. Evet, metne farklı bir başlık yazalım. Şimdi ekranza demiş ya. Başka ne olabilir? Mesela ekranza, ranza ile ekranı birleştirmiş. Ekranza demiş. Biz bir başlık koyalım. Ne olabilir? Hmm. Ne diyebiliriz? Sanaldan gerçeğe diyebilir miyiz? Mesela sanal, yani bilgisayar aleminden gerçek hayata. Sanaldan gerçeğe diye ben bir başlık koymak istedim. Çünkü ekrandan kurtulup gerçek hayatın tadına varıyorlar değil mi? Gerçek hayatın anlamına varıyorlar. Ben böyle bir başlık koydum. Siz daha farklı bir başlık koyabilirsiniz çocuklar. Dördüncü etkinlikte bakın şu anda e, dedesi galiba yatakta ne yapıyor? Ha, neyse an, soruyu okuyalım, ona göre cevaplayalım. Eren ve Emre dedelerinin anlattığı masalı daha önce izlemişlerdi. Masalı izledikleri araçlar hangileri olabilir? Tahmin edip güç dövmesine çarpı işareti koyalım. Evet, masalı izledikleri araç. Evet, daha önceden izlemişlerdi. Hangisiyle izlemiş olabilirler? Arabayla mı? Tabletle mi? Telefonla mı? Bilgisayarla mı? Roketle mi? Arkadaşlar hangisinden izleyebiliriz? Biz genelde e, izleme işimizi ya tabletle yapıyoruz. E, şu rengi değiştirelim. Ne yapsın? Siyah mı olsun? Evet, şuna çarpı koyduk. Tablet, telefon, bilgisayar. Bunlarla izleyebilir. Şunla uzaya gözlem yapmaya gidebiliriz. Evet. Roboköp, Roboköp yani e, Emre ve Eren'in robot köpeği. Bizim de okulda robot köpeğimiz var arkadaşlar. E, imkanımız olursa tekrar okullar başlarsa inşallah onları da kullanacağız. Roboköp Emre ve Eren'in yanına gitmek istiyor. Yolda giderken topladığı kelimeleri kurallara uygun olarak yazalım demiş.
Evet, yolda giderken bazı e, kullandığı ne var? E, topladığı kelimeler var. Onları kurallara uygun yazalım. Nereden gidecek? Şuradan geldi. Şuradan, şuradan. Ben kafamdan çizdim. Ha, şuradan. Kelimeleri çizmeyeyim. Şuradan geldi. Şuradan, şuradan. Tak tak geldi. Evet, Eren'in elinde Robocop'un kumandası var. Değil mi? Oldu mu? Eren'in elinde Robocop'un kumandası ya da Robocop'un kumandası Eren'in elinde var olmaz. Ne demiş? Evet. Robocop'un Eren'in elinde Robocop'un kumandası var. Evet, aynen bu şekilde oluyor. Ama ne yaz, nasıl yazmamız lazım? Ee, kurallarına uygun bir şekilde yazmamız lazım. Şuraya yazalım mı? Eren'in Eren'in elinde Robocop Robo Robocop Robocop Robocop'un kumandası var. Robocop özel isimdir arkadaşlar. Hayvan isimleri ya da bir robot ismi falan filan böyle şeyler nasıl yazılır? Özel isim olduğu için büyük harfle başlar, büyük harfle yazılır. Evet, düğmelerin yanına görevlerini yazalım. Evet arkadaşlar, şimdi düğmelerin yanına görevlerini yazıyoruz. Kırmızı düğme, yeşil düğme, mor düğme ve nasıl düğme? Mavi düğme. Heh, kırmızı ne? Bu e, kapat olmuyor mu arkadaşlar? Yoksa kırmızı bazı kumandalarda e, ne oluyor? Kırmızı genelde olumsuz. Ben kapat diye biliyorum. Siz e, yanlış yazdıysam onu düzeltebilirsiniz. Kapat, yeşil aç, mor, mor artı olan ses, zaten şu ses düğmesi, mikrofon olan ses, ses aç. Şu da ne yap? Ses kapat. Ses kıs ne oluyor arkadaşlar? Şurada bir eksi işareti oluyor değil mi? Yazdık. Yedinci etkinlik. Metindeki boşluklara uygun kelimeleri yazalım. Metni tamamlayalım. Evet. Köyde, şimdi bakın şu önce bir resmi size göstereyim. Ne kadar güzel bir e, ortam değil mi çocuklar? Şöyle bakmanızı istiyorum. Keşke sizler de arkadaşlar yorum yapabilseydiniz. Yorum yapsaydınız daha güzel olurdu. Ama işte malum yapamıyoruz. E, artık yapacak bir şey yok. Siz de izliyorsanız inşallah oradan cevaplıyorsunuzdur. Evet, bakın şu resme bakalım. Köyde nokta nokta ve nokta nokta kullanmadılar. Ne kullanmadılar çocuklar? Bakın metne hemen dönelim mi? Şöyle tekrar metne gelelim. Heh. Köyde ne kullanmadılar? Dur, yukarıdaydı. Evet, neredeydi? Heh.
Köyde elektronik bir alet kullanmadılar. Ben biliyorum da metinden bulmak istiyorum size. Direkt yazalım ya. Hadi direkt yazalım arkadaşlar. Gerek yok oraya. Köyde ee, ne olsun? Elektronik alet. Elektronik alet. Elektronik sıcak mı? Elektronik alet ve ne olsun? Ee, robo köpek yok, kullanmadılar. Ne olabilir arkadaşlar? Ne vardı? Elektronik alet ve ne kullanmadılar? Bir de metni unuttum ya. Heh, elektronik alet. Bak yazıyor. Kate, evet. Evet, elektronik bir aletin oldu. Bak yazıyor orada. Yani elektronik bir alet ve ekran kullanmadılar mı diyeceğiz. Mecburen öyle diyeceğiz. Çünkü orada yazmıyor. Biz kendi bildiğimizi yazalım en iyisi. Elektronik bir alet ve siz şu anda mutlaka vardır bir cevabınız. Söylemek istiyorsunuz ama elektronik alet elektronik alet e, yani, yani aslında şunu söylemek istiyorum. Bilgisayar, tablet bunların hiçbirini kullanmadılar. Bilgisayar. Öyle de yazabiliriz. Telefon. Tamam mı? Bunları aslında söylüyor da cep telefonu. Ben daha farklı bir şey aradım da bulamadım. Çok sıkılacaklarını düşündükleri, ha bak burada varmış, gördünüz mü? Dedik ya internet, tablet, bilgisayar. Bak e, bakmadan bile gördük yani aynı. Çok sıkılı, sıkılacaklarını düşündükleri halde hiç sıkılmadılar. Üstelik Neşeli'yi Robocop'ten daha çok sevdiler. Evet arkadaşlar. Altta varmış şeyler. Yani internet, tablet, bilgisayar kullanmadılar. Çok sıkılacaklarını düşündükleri halde hiç sıkılmadılar. Üstelik Neşeli'yi Robocop'ten daha çok sevdiler. Evet, geçelim sekizinci etkinliğimize. Resme bakalım. Neden parkta hiç çocuk olmadığını yazalım. Evet çocuklar, bakıyoruz. Parkta hiç çocuk yokmuş. Herkes nerede? Bakın park bomboş. Şu anda aslında karantinada olduğu gibi arkadaşlar. Şu anda parklar bomboş ama çocuklar hep evde ekran başında. Neden? Çünkü çocuklar ekran başında olduğu, olduğu, olduğundan dolayı E, parklar boş kalmış. Elektronik aletlerle çok ilgilenirsek ve uğraşırsak çevremizdeki e, güzelliklerin farkına varamayız. Evet. Evet arkadaşlar, aynen bu şekilde ne yapamayız? Bu şekilde çevremizdeki güzelliklerin farkına varamayız. Şimdi resim sana ne anlatıyor diye bakalım. Çocuklar bakın, anne bir yanda, baba diğer yanda, çocuk ortada. Anne ve baba neşeli gülüyor ama çocuğun yüzündeki ifadeyi görüyor musunuz? Evet, görüyor musunuz? E çünkü kimse onunla ilgilenmiyor. O yüzden çocuk burada gayet huzursuz ve mutsuz. Peki dokuzuncu etkinlik, sence Emre ile Eren neden Neşeli'yi Robocop'ten daha çok sevmişler? Evet arkadaşlar, neden Neşeli'yi Robocop'ten daha çok sevmişler? Çünkü Neşeli'nin de onları sevdiğini düşünmüş ve Neşeli onlara e, gerçek duygularını ifade ediyormuş, değil mi? Yani bir canlı olduğu için. Neşeli'nin de Neşeli'nin de kendilerini sevdiğini düşünmüş ve onun sorumluluğunu alıp ona bakmak istemişler. Değil mi? Evet arkadaşlar, şimdi buraya kadar ne yaptık? Dersimizi anlattık. dokuz tane etkinliğimizi yaptık. Ee, bakalım ekranza metnini e, şeyde E B A'da üç derste yapmışlardı hatırladığım kadarıyla. Biz şimdi bir derste size anlatmaya çalıştık. Ama e, hızlı hızlı geçmeye çalıştım çocuklar. Sizden ricam, şimdi ben yayını birazdan sonlandıracağım. Daha sonra bu video kaydolacak. Kaydolduktan sonra lütfen bu metni bir kere daha bizimle birlikte okuyup etkinlikleri cevaplayın. Eğer bu şekilde yaparsanız, bakın tekrar çok önemli. Tekrar yaparsanız ya işlediğiniz, yaptığınız dersler hepsi kalıcı olur. Anlaşıldı mı? Kalıcı olmayan bir bilginin de anlamı yok arkadaşlar. Eğer yarın unutacaksan bugün yaptığının herhangi bir anlamı var mı? Yok. Sizden istirhamım, lütfen video kaydolduktan sonra bir kere daha izleyip güzelce metindeki sorulara cevap vermeniz ve dersi iyice anlamanız.
Arkadaşlar o halde ne yapıyoruz? Görüşüyoruz diyoruz. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Ben mümkün oldukça e, diğer kitaplardan da size böyle arada yayın yapıp ders anlatmaya çalışacağım. Her zaman iyi bakın. Sağlıkla kalın. Ben mümkün oldukça e, diğer kitaplardan da size böyle arada